Merhaba kardeşlerim. Eğer takıntılıysanız, böyle hayatınızda bir şeyleri sürekli takıyorsanız bunları kaldırmak için bir işlem yapıyoruz. Bu yaptığımız işlem arkadaşlarınız arasında takıntınız varsa ya da her şeye çok çabuk etkileniyorsanız bunların düzelmesi için olan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Sizlere ücretsiz yıldızname bakımını yapıp bu sorunun problemin nereden kaynaklandığını bulalım kardeşlerim. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazmak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere yıldızınızın düştüyse yıldızınızın yükselmesini sağlamak için gerekli olan işlemi, yani yıldız hakkınızın yukarı çıkmasını sağlayacak olan işlemi anlatıyorum. Şimdi bu hazırladığımız işlemde nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp printer'dan ekran görüntüsü alıp bilgisayardan printer'dan çıktı alıp evinizin etrafında güzel bir yere toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 gün içinde olumlu sonuçları elde ediyoruz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Yıldızname bakımınızı yapalım, ondan sonra bu işlemi yapalım. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazmak ve yıldızname talep bakımı için talepte bulunmaktır kardeşlerim. Allah'a emanet olun.